Bugün sizlere çok sık sorulan bir soruyu açıklayacağım. Gerçek saç nasıl anlaşılır? Piyasada birçok sentetik saç maalesef ki gerçek saç diyerek satılıyor. Ancak birkaç basit testle saçların gerçekten doğal mı yoksa karışık mı olduğunu anlamak mümkün. Dokunma testi. Gerçek saç yumuşaktır, sert plastik hissi vermez. Yakma testi. Gerçek saç yakıldığında saç gibi kokar. Sentetik saç ise plastik gibi erir. üç. Gerçek saçta hafif ton geçişleri vardır. Sentetik saçlar genelde tek renktir. dört. Isıya dayanıklılık. Gerçek saç düzleştiriciye veya maşaya zarar görmeden dayanır. Kaynak saçlar Hair Galery olarak sadece yüzde yüz doğal saçlarla çalışıyoruz. Çünkü saç bir kadın için sadece görünüm değil, özgüvenin yansımasıdır. Eğer siz de saç alırken kaliteye önem veriyorsanız hemen bizimle iletişime geçin. En doğru uygulamayı ve saçı birlikte seçelim.